Galatasaray orta saha transferinde genç isimlere yönelmeye başladı. Özellikle Lemina'nın sürekli sakatlanmasından dolayı ve Gabriel Sara'nın çıkış yapacak performanslar sergileyememesinden dolayı artık orta sahada daha fazla dinamik, güçlü ve altı sekiz numara oynayabilen, gelecek yılları da düşünerek uzun vadeli bir yatırım yapmak istiyor. Orta saha transferinde listede adı geçen isimleri sizlerle birlikte paylaşacağız. Özellikle Okan Hoca'nın genç isimlere yönelmesi, fizikli ve kondisyon olarak yüksek oyunculara yönelmesi burada dikkat çeken unsurlardan birisi. İlk olarak orta saha transferinde listede CABEL YRENKYI yer alıyor. Danimarka Ligi'nde forma giyiyor. Oyuncu henüz on dokuz yaşında, iki bin altı doğumlu ve merkez orta sahada altı sekiz gibi görevler yapabiliyor. Gerçekten bir seksen iki boyuyla gelişmeye devam eden ve fizik gücünü sürekli arttırabilen bir oyuncu. Arsenal gibi İngiltere Premier Lig'den büyük kulüplerinde oyuncuyla ilgilendiğini biliyoruz. Oyuncu bu sezonda on beş maçta görev aldı. Danimarka Ligi'nde Nordsjælland'da forma giyen YRENKYI bu sezon oynadığı on beş maçta bir gol dört asistle sezonu oynamaya devam ediyor. Henüz genç yaşına rağmen gerçekten oyun anlayışıyla ve fizik gücüyle maç içerisinde fark yaratan oyunculardan birisi. Özellikle Lemina'nın genç hali gibi diyebiliriz aslında bu oyuncu için. Birçok kulübün dikkatini çeken YRENKYI bir milyon euroluk düşük bir bonservis bedelinde bulunduruyor. Ancak tabii ki bu satışlarda bu seviyedeki genç oyuncularda on dokuz yaşındaki bir orta saha oyuncusu için Galatasaray gibi bir kulübe geliyorsa en az yirmi milyon eurodan kapı açacaklarını düşünebiliriz. Galatasaray'ın listesinde olan bir diğer isimse Quentin Timber, Feyenoord forması giyiyor. Merkez orta sahada görev yapıyor. bir yetmiş dokuz boyuna sahip ve yirmi dört yaşında. Bonservis bedeli ise otuz milyon euroluk bir bedeli bulunuyor. Oyuncu güncel olarak Hollanda milli takımında forma giyen bir oyuncu ve genç yaşında büyük başarılara, kupalara imza atmış bir oyuncu. Listedeki diğer isim RAPHAEL ONYEDIKA. Victor Osimhen'in Nijerya milli takımından arkadaşı olan Onyedika henüz yirmi dört yaşında, iki bin bir doğumlu ve bir seksen dört boyuyla ön libero'da ve merkez orta sahada görev yapabilen fizik gücü yüksek oyunculardan birisi. Onyedika şu anda yirmi milyon bonservis bedelinde ve Kulüp Brugge'da forma giyiyor. Bu sezon oynadığı iki maçta görev yaptı. Henüz bir gole sahip. Onyedika'nın önemi ise şu: Victor Osimhen Nijerya milli takımından tabii ki arkadaşlarını Galatasaray'da da görmek istiyor ve Lookman gibi, Onyedika gibi bu oyuncularla daha fazla anlaşabilecek bir potansiyelde Osimhen'in rahat etmesi Galatasaray'daki pozisyonun takım içerisindeki kimyanın uyumu açısından gerçekten önemli isimlerden birisi.
Okan Hoca'nın da listesinde olan oyunculardan birisi. Orta saha için konuşulan Galatasaray için CAMAVINGA transferi gerçekten uçuk denecek kadar zor bir transfer. CAMAVINGA Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi kupalarını, La Liga kupalarını birçok kez kazanmış bir oyuncu. Gerçekten yüksek kariyerli bir oyuncu. elli milyon euroluk bonservis bedeli de bulunuyor. Ancak Galatasaray bu oyuncuya gidecekse tabii ki kiralama usulü bir formatı deneyecektir. Fakat Real Madrid ve Xabi Alonso Camavinga'yı birçok maçta farklı bölgelerde kullanabiliyor. Camavinga'nın en önemli özelliği de aslında bu. Hem sol bekte hem orta sahada hem de orta sahanın gerisinde ön libero gibi birçok pozisyonda oynayabilen bir oyuncu. Ancak bu sezon Xabi Alonso çok fazla maçta ilk on bir şansı vermedi. CAMAVINGA da bu durumdan rahatsız. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde sürekli süre alacağı bir takımda oynamak istemesi Galatasaray ihtimallerini de doğuran nedenlerden birisi. Galatasaray bu isme de yönelmek istiyor. Henüz yirmi üç yaşında ve Fransa milli takım oyuncularından birisi olarak gerçekten hem kuvvetiyle hem fizik gücüyle hem de ara paslarını rakiplerin pas alışverişini körelten bir oyuncu. Her şeyden önce tabii ki şunu söylemek gerekiyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki bu sıkıntılı oyunda orta sahaya kesinlikle takviye transfer yapması şart gibi gözüküyor ve bu listedeki isimlerin de ara transfer döneminde gerçekleşmesi yüksek ihtimalle görünüyor. Okan Hoca'nın burada tabii ki tercihleri nasıl yapacağı da çok önemli. Gabriel Sara'nın olası ara transfer dönemindeki satışı belki de daha yıldız isimlere Galatasaray'ı itebilir. Gabriel Sara için bazı Premier Lig kulüplerinden de teklif olduğu konuşuluyor. Dolayısıyla Galatasaray'da orta saha transfer dosyası bu şekildeydi. Daha fazla videoların gelmesi için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sosyal medya platformlarımızda da takip etmeyi unutmayın. Sahada olan Pause Futbol'da kalır.